Merhaba değerli izleyiciler, Alpha Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni çıkan, hatta iki dakika önce falan bana erişimi gelmiş olan o üç mini ve o üç mini High'a bakacağız. İkisine de bakış atacağız ama bu bir ilk izlenim videosu. Yani ya burada detaylı karşılaştırma veya detaylı bir incelemeye girmek istemiyorum. Şu an sadece bir ilk izlenim, bir ilk ön izleme, bakalım ne gelmiş karşımıza, onu görmek istiyorum ve sizler beraber ilk deneyimimi canlı canlı sizlere aktarmak istiyorum. O yüzden herhangi bir videoda kat, kesme veya herhangi bir işlem yapmadan direkt atacağım. Çünkü yani bu videonun hızlı gitmesi lazım ki amacına ulaşabilsin. Amacım o yönde detaylı bir inceleme ve yeni çıkan Gemini iki nokta sıfır Flash ile karşılaştırmasını ilerleyen günlerde yapacağım. Çünkü bunu yapmaya şu an için zamanım yok. Ama size bilgilendirmeden bırakmak istemedim. En azından kısa da olsa bir videoyla girişi yapmak istedim. Açıklama yaptığıma göre şu an ChatGPT'nin arayüzünde bir değişiklik görüyorsunuz. Buradaki butonların yanlarına yazı gelmiş. Bir attach, bir de webde arama butonu gelmiş. Yani normalde bunlar zaten vardı ama yanlarında yazı yoktu. Diğerleri de burada üç nokta ile beraber belirtilmiş. Normalde burada reasoning butonu da olması lazım ama onu daha getirmemişler. Şimdi yeni gelen iki tane modelimizi konuşalım. Bir o üç mini'miz var, bir de o üç mini high'ımız var. İkisine de bakacağız. Şimdi OpenAI'nin kendi dokümanından bakmak istiyorum ben. Buradan Türkçe'ye çevirelim ki sizler için de okuması kolay olsun. Şimdi en yeni ve en uygun maliyetli model o üç mini o bire göre yüzde yedi seviyesinde bir ücretlendirmeye sahip. Yani ücret konusunda ciddi manada düşüş var. Ama belli noktalarda o bire yakın, belli noktalarda o birden yüksek puan almayı başaran bir model kendisi. Ve çok da hızlı çalıştığını söylüyorlar. Dediğim gibi ben daha hiç denemedim. Sizlerle birlikte birazdan deneyeceğiz. Limitlerde de günlük elli mesajdan yüz elli mesaja çıkarttılar ve bir güzel tarafı da ücretsiz kullanıcılara da deneme kullanma şansı tanıyorlar. Artık ücretsiz kullanıcılar da tanı kullanabilecekler. Ama onunla alakalı bir limitasyon belirtmemişler burada. Ne kadar limiti vardır orasını bilmiyorum ama çok da olacağını zannetmiyorum. beş veya on mesaj hakkıdır diye tahmin ediyorum günlük. Yani beşten fazla olacağını bile hatta düşünmüyorum. Onu da denemek lazım. Ücretsiz bir hesapla onu da başka bir zaman deneriz. Burada ben şimdi sizlerle birlikte grafiklere bakalım istiyorum. Matematik yarışması A I M E iki bin yirmi dörde baktığımızda o bir Preview elli altı, o bir seksen üç. o bir matematik konusunda bayağı başarılıydı. O konuda hakkını yiyemem. Şimdi bizim deneyeceğimiz o üç mini low ve medium arasında bir şey olacak herhalde. Onunla alakalı low mu medium mu bilmiyoruz. Hadi diyelim ki medium iyi halini düşünelim biz. Medium'u kullandığını düşünürsek yetmiş dokuz nokta altı. o bir civarında. O diğer gördüğümüz o üç mini high ise seksen yedi nokta üç. O da o birden daha yüksek bir puan alıyor. Şimdi aşağı inelim. Doktora düzeyindeki bilim soruları. Şimdi bu önemli çünkü buradaki, e, kıyaslamalar öyle normal günlük hayattaki kıyaslamalar değil. Bunlar bayağı ciddi klasmandaki kıyaslamalar. Buradaki farklar kendini ciddi manada belli edecektir.
o bir mini burada düşük bir puan alıyordu, altmış. o bir Preview ve o bir iyi bir puan alıyordu. o üç mini artık o bir seviyelerine yaklaşmış bu konuda. Doktora düzeyindeki bilim sorularında. O konuda da oldukça güzel. Sınır mat, bu da araştırma düzeyinde matematik. o üç mini high versiyonu, o bir mini ve o bir var burada. yüzde beş nokta beş geçme oranı birincide, dördüncüde dört kere de yüzde on altı, sekizde yirmi o üç mini. o bir mini'den çok daha yüksek bir oran. o birden de yüksek bir oran. o birden matematik klasmanı biraz daha iyi gibi duruyor şu an gördüğüm üzere. Tabii bununla alakalı kesin bir kanıya varmak zor, onu denemek lazım. Daha detaylı bir inceleme yapacağım. Rekabet kanunu, buradaki I L O yani kendilerinin verdiği puanlamaya baktığımızda o üç mini'nin düşük ve orta seviye versiyonları o birden birisi, birisi birazcık küçük, birisi o birden iyi. o üç mini high çok daha iyi o birden. Yani o bir klasmanında o birden daha hızlı çalışan ama o birden çok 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 daha ucuz olan bir model gibi de düşünebiliriz kendisini ki günlük yüz elli mesaj hakkı oldukça iyi bence. Fazlasıyla yeterli bir oran yani. Günlük yüz elli mesaj çoğumuz kullanmayacağız bile diye tahmin ediyorum ben. O yüzden bu iyi yani. Yazılım mühendisliği testi S W E Bench Verified. Buraya baktığımızda, doğruluk yüzdelerine baktığımızda o bir Preview yüzde kırk bir, o bir kırk sekiz, o üç mini'nin düşük versiyonu kırk nokta sekiz, o üç mini'nin orta versiyonu kırk iki nokta dokuz, o üç mini'nin high versiyonu yani yüksek versiyonu ise o birden daha yüksek bir puan alan yüzde kırk dokuza varmış. Bu da oldukça güzel bir skor. Live Bench kodlamaya baktığımızda o üç mini'nin düşük, orta ve yüksek versiyonlarını o birin high versiyonuyla kıyaslamışlar. Burada external kısmına baktığımızda aşağı yukarı o birden daha iyi skorlar aldığını söyleyebiliriz. Yani benzer skorları yine alıyor burada. Beklediğimiz gibi bir sonuç. Burada da STEM skorunu görmekteyiz. STEM skoru önemli. İnsan tercihi değerlendirmesi. Buradaki açıklamayı da okumak istiyorum size. Dış uzman, test uzmanları tarafından yapılan değerlendirmeler ayrıca OpenAI o üç mini'nin özellikle STEM için OpenAI o bir mini'den daha güçlü akıl yürütme yetenekleriyle daha doğru ve daha net yanıtlar ürettiğini gösteriyor. Test uzmanları o üç mini yanıtlarının zamanı yüzde elli altısında o bir mini'yi tercih etti ve gerçek dünyadaki zor sorularda büyük hatalarda yüzde otuz dokuzluk bir azalma gözlemledi. Yani daha doğru cevaplar bizlere sağlayabiliyor. Burada bir detay daha var. o üç mini ve o üç mini High'a internette arama özelliği geldi. Bu o birde bile olmayan bir özellik. Artık hem internette arama yapıp hem de gelişmiş akıl yürütme yeteneklerini birleştirebileceğiz ki bu oldukça güzel bir yetenek. Zaten baktığımızda DeepSeek bunu getirmişti ki o OpenAI'de fazla gecikmeden kendi modeline getirmiş oldu bu özelliği. Hem o üç mini High'da hem de düz o üç mini'de de arama özelliği yer almakta. Onu da deneyeceğiz sizlerle birlikte. Model hızı ve performansı kısmına geldiğimizde o bir mini'den daha düşük bir gecikmeye sahip.
O da oldukça güzel. Gecikme konusunu da iyi işlemişler, iyi atlatmışlar. Sonrasında güvenliğe falan geçiyor. Jailbreak değerlendirmeleri vesaire vesaire. Daha fazla benchmarklara bakmayalım artık. Bizim işimiz günlük hayatta neler yaptığına dair merak ettiğimiz konular. Şimdi internette arama var dedik. yüz elli tane mesaj hakkımız var. O yüzden çokça mesaj atabiliyoruz ama dosya yükleme hala yok. O üç mini'de de yok. O üç mini'nin high versiyonunda da yok. O sadece o bir özel. Yani dosya yükleyecekseniz o biri kullanın, yüklemeyecekseniz o üç mini kullanın gibi bir durum şu an için geçerli olabilir. Ama kullanım sınırları yüz elli mesaj bence oldukça iyi. Yani günlük bir kullanıcı için düşündüğümüzde fazla fazla yeteceğini ben şahsen düşünüyorum. Şimdi bizim bu klasik prompt listemiz vardı, hatırlayacaksınız. Evet, bu. Buradan bazı soruları alıp birkaç deneme yapmak istiyorum. Bakalım bizlere nasıl cevap verecekler. Şimdi birincisi bu. Bu çok kolay bir soru gerçi ama yani bunu çözememesi daha bence ilginç olur. Ama ben yine denemek istiyorum. Hatta önce High'ı kullanmayacağız. Sadece düz o üç mini kullansak bence yeterli olur. Arama özelliğini şu an kapalı halde tutuyorum. Aramayla alakalı bir durumumuz yok. Reasoning diyor şu an. Çok hızlı cevap verdi yani. Fişek hızında cevap verdi. Dedikleri doğruymuş. Çok hızlı çalışıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Burada o bire kıyasla en azından neyi düşündüğünü az çok daha olsa burada belirtmiş. Bu da bir şey. altı saniye düşünüp neredeyse bir saniye bile olmadan cevabı pat diye attı. Şimdi kontrol edelim. beşi doldur diyor. Sonra o beşten üçü oraya aktar. üç edip bidonu, bidonu boşalt. ikiyi oraya aktar. beşi doldur. Sonra oradan biri aktar. Tamam, doğru. Gittiği yol doğru. Tamam. Zaten bunu yanlış çözse daha ilginç olurdu şu an benim için. Şimdi de, genelde yapay zekaların patladığı soruya geldik. Bu soruya vereceği cevabı merak ediyorum. Havanın aydınlık olma ihtimali yüzde kaç olur? Bu soru. Eskiden ben güneşli olma ihtimali diye soruyordum. Belki ondan kafası karışıyordur. Merak ettim, bakalım bu sefer soruyu nasıl bilecek. Çok hızlı cevap veriyor gerçekten yine. Bakın düşünme kısmında düşünüyor. Düşünme kısmında birazcık bekletiyor sizi ama cevabı anında veriyor. Sanki hani hatırlarsınız Gemini'nin veya eski haliyle Bard'ın o mesajı bir anda verme olayı vardır ya, böyle hiç böyle yazarken siz yavaş yavaş görmezsiniz, bir anda pat diye verir. Aynı onun gibi sanki o kadar küçük bir gecikmesi var ki biz o gecikmeyi artık gözümüzde fark edemiyormuşuz gibi bir izlenim yaratıyor. Çok hızlı cevap veriyor. Ve doğru da cevap verdi yine, yani o da güzel. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Şimdi yine bu kafa karıştırıcı olabilen bir soru. Bakalım bu soruya nasıl bir cevap verecek. Reasoning diyor yine, bakalım.
Bu arada düşünme faslını daha kısa tutuyor DeepSeek'e kıyasla. Bu bir artı. DeepSeek bazen düşünme faslını abartabiliyor. kırk elli saniye falan düşündüğü oluyor. O kadar çok düşünme şeyine giriyor ki böyle saçmalayabiliyor bir noktadan sonra. Doğrudan yukarı fırlattınız. Evet, yine doğru cevabı buldu. Yani zaten bunlar da bu tarz basit sorularda yanlış cevap bulmasını artık ben pek beklemiyorum yapay zekaların. O yüzden çok da beni etkilemedi şu ana kadarki kısım. Ama ben yine de bir hata yapar diye bekleyerek denemeler yapıyorum. Bir de bu soruyu soralım bakalım. Soruların cevapları bu arada prompt listesinde yazılı olduğu için hiç ben şey yapmadım. Sizlere açıklamadım. Oradan direkt cevaplarını okuyabilirsiniz. Ben buradan sadece kontrol ediyorum. Kapatın, iki açık kalsın. Tamam. Bu da doğru. Şu ana kadar prompt listemdeki dört tane akıl yürütme sorusunda da doğru bir şekilde cevap verdi. Bu konuda bir sıkıntısı yok yani. Akıl yürütme sorularında ortalama bir seviyede güzel cevaplar bizlere sağlıyor. Şimdi biraz daha zor bir şey yapalım istiyorum ben. Bunlar çünkü bir tık kolay oldu gibi geldi bana. Hadi bir kodlama yaptıralım. Kodlama yaptırmadık. Kodlama yaptıralım bir de. H T M L ve C S S kullanarak hakkımda başlıklı bir kişisel bilgi sayfası oluştur diyelim. Sonra bunu alırız, Canvas'a geçiririz. O birden dört O'dan fark etmez. Yapsın yeter ki. Şimdi göndereyim bakayım. En son baktığımızda G O bir ile şeyi kıyaslamıştık, hatırlayacaksınız. DeepSeek'i kıyaslamıştık. Orada ben DeepSeek'in verdiği cevabı çok beğenmiştim. Çok hızlı yazdı yine bu arada. Pat diye attı önüme. Çok hızlı çalışıyor o üç bine. O konuda benim bayağı bir beğenimi kazandı. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Bayağı hızlı çalışıyor, böyle fişek gibi sizlere cevabı sağlıyor. Şimdi gelelim burada yapıştır diyelim. Tabii burada o üç binden çıkmamız lazım. dört O'ya gelelim. Buradan Canvas özelliğine geçelim. Şimdi Canvas'a geçtiğimiz için burada artık H T M L'leri ön izleyebiliyoruz. Bakalım o üç binin yazdığı cevap nasıl? Tamam, degrade renk güzel oldukça. Yine burada butonlarda animasyon var. DeepSeek'in verdiği cevaba çok yakın olmuş mesela bu. O birin yaptığı cevap bu kadar yakın değildi, güzel değildi. Burada bu sefer tam olarak istediğim cevabı vermeyi başarmış. Güzel bir cevap bence. E, tam olarak istediğim şeyi yapmış işte. DeepSeek'in R bir versiyonunu çok beğenmiştim ya. Oradaki cevaba aşırı yaklaşmış. Hatta aynı bile diyebiliriz neredeyse. Yani bu tarz basit sorgularda artık neredeyse yapay zeka sıfır sıkıntıyla çalışabiliyor. Ama ve lakin şimdi işin gelelim tatlı taraflarına. Ben birazcık daha yapay zekayı zorlamak istiyorum. O yüzden şimdi elimizde şöyle bir termodinamik soruları var. Bakalım bu sorularda ne yapacak? Bunların tabii cevabı yok ellerimde. Bu çünkü bana ödev olarak gönderilmişti. Bu soruları çözmedim ben. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Neyse biz yine deneyelim bakalım. Şimdi mesela hacmi iki metreküp olan bir tank yüz kilopascal haciminde yüzde doksan sıvı su ve yüzde on su buharı, yani doymuş sıvı buhar karışımı içermekte. Tanka on kilojül bölü dakika ısı aktarılmaktadır bu ısı miktarı. Tankın tepesinde takılı bir emniyet valfinin gösterge basıncı altı yüz kilopascal ulaştığında bu P iki olacak. Buharın boşalmasını sağlamaktadır. Daha fazla ısı aktarılırken basınç bu değerde tutulmaktadır. Yani basınç sabit kalacak falan filan.
Soralım bakalım. Çok zor bir soru değil bu. Yani termodinamik seviyesinde ortalama bir soru diyebilirim bunun için. O üç mini bakalım. Bu tarz bir termodinamik sorusunda bizlere nasıl bir cevap verecek? Merak ediyorum. Ve bunu nasıl, ne kadar hızlı çözecek? O da benim ayrı merakımı çekiyor şu an. Tamam, sonunda cevap verdi. <laughs> Düşünme süreci çok çok uzun sürdü bu sefer. Hatta şöyle bakalım. iki dakika beş saniye boyunca düşündü kendisi. Bakalım verdiği cevap doğru mu? Aşağı yukarı şöyle bir bakalım. Sıvı hacmini ve buhar hacmini bulmuş. Doğru, tamam, mantık doğru. Oradan V F ve V G'yi bulmuş. M F M G'yi bulmuş. Sonra kütleyi bulmuş oradan. Şimdi hızlı bir şekilde baktım. Aşağı yukarı işlemlerde pek bir hata göremedim ben. Tabii bunu uzun uzun bakıp da tekrar kontrol edip sağlamasını yapmam gerekiyor normalde. Ama şu an onu yapacak vaktim yok maalesef. Ama yani çözdüğü şekil oldukça güzel ve çok açıklayıcı çözmüş. Burada süreç hakkında genel açıklama yapmış mesela. Ben bu kadar detaylı açıklamasıyla alakalı herhangi bir prompt girdi, hiçbir şey girmedim. Ama ona rağmen çok detaylı bir şekilde her adımını niye yaptığını, niçin yaptığını açıklayarak neredeyse bir kitap gibi detaylı bir şekilde çözümünü bizlere sunmuş, sağlamış. Ve bunu yani düşünme sürecini saymazsak eğer ki yine çok hızlı bir şekilde cevabını verdi. Düşünme süreci sadece hızlı sürdü. Ki o da normal, karmaşık bir soru diyebiliriz bunun için. Yani genelde şu an yapay zekaların zorlanabileceği karmaşık sorulardan birisi bu termodinamik gibi mühendislik soruları içeren daha böyle karmaşık matematiksel sorularda daha çok sıkıntı çekeceklerdir. Bu da onlardan biriydi. Bir tane daha soralım. Bu sefer cevabını bildiğimiz bir şey olsun bari. Madem soruyoruz. Şimdi mesela bu soruyu alalım. Cevap yüz seksen dokuz kilojül bölü Kelvin. Aradığımız cevap bu. Bakalım bunu bulabilecek mi? Muhtemelen yine zorlanabilir veya hata yapabilir diye tahmin ediyorum. Yine düşünme sürecine başladı. Bazen düşünme sürecini İngilizce yapıyor, bazen Türkçe yapıyor. Aynı şey gibi, <laughs> DeepSeek gibi. Ama cevabı nihayetinde Türkçe olarak veriyor. Önemli olan o. Şunu kapatalım. Ha. Düşünme sürecini detaylı göstermesine ihtiyacımız yok. Cevabı verse yeter. Mesela şeyi de DeepSeek'te düşünme sürecini okumak bana zevk veriyordu. Çünkü oradaki cümleleri çok güzeldi, böyle insancıl düşünüyordu. Burada daha robotik düşünüyor. Sadece ne yapması gerektiğini kendi kendine söylüyor. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye açıklıyor. Bunları okumanıza çok gerek yok o yüzden bence. Ha, yine meraklısı okur, otursun okusun, sıkıntı yok. Ya ben okumam. Benim için çok gerekli değil mesela. Çok da gerekli bir kısım değil. Bu arada ücretsiz kullanıcılar burada yukarıda onların model seçici özellikleri olmadığı için, tek model üzerinden çalıştıkları için onların şu arama kısmının yanında bir reasoning butonu olacak. Şey, ampul şeklinde. Ona bastığınızda o üç mini'nin kendisine erişebileceksiniz. Bu da yine aklınızda bulunsun. elli dört saniye boyunca düşündü ve cevabı bizlere sağladı. Bakalım cevap doğru mu değil mi?
Eksi sıfır nokta sıfır elli üç buldu. Bakalım neymiş? yüz seksen dokuzda cevap. Yanlış buldu. Bir de zaten birimde de bir bakayım. yüz seksen dokuz nokta dört. Aslında doğru bulmuş. Şurada doğru bulmuş ama buraya yazarken niyeyse yanlış yazmış. Birimden ötürü, evet. Ha, birimden ötürü, tamam. Kilojül ve Kelvin. Tam doğru bulmuş cevabı. Şaşırttı beni. Genelde termodinamik sorularında, mühendislik sorularında, mekanizma tekniği, makine elemanları sorularında çok hata yapmaya elverişliydi yapay zeka modelleri. Eskiden özellikle. dört, dört O falan bunlar çok sıkıntılıydı bu konularda. Ben çok güvenmezdim. Ama doğru çözmüş, şu an beni çok şaşırttı. Birimden dolayı biraz kafam karıştı herhalde yanlış cevap verdi diye. Birebir doğru cevap vermiş ve açıklayarak yine çok güzel bir şekilde vermiş. Nasıl çözdüğünü de her adımıyla bizlere açıklıyor. Tebrik ederim. Bir tane daha soru sormak istiyorum ben. Son bir soru olarak. Şimdi gelin şu soruyu soralım. Cevap yedi nokta yedi Joule bölü Kelvin. yedi nokta yedi Joule bölü Kelvin <laughs> doğru buldu cevabı. İki soruyu birden arda arda doğru bir şekilde çözmeyi başardı o üç mini ve muhteşem hızlı bir şekilde doğru bir şekilde soruların çözümünü bizlere buldu. Tebrik ederim. Cidden çok büyük tebrik ediyorum kendisine. Mühendislik seviyesindeki sorularda sonunda stabil bir şekilde çalışan bir modelimiz oldu diyebilirim. O birde mesela bu kadar böyle tam anlamıyla nokta atışı bazen cevap veremeyebiliyordu ama şu an o üç mini çok iyi geldi gözüme. Umarım böyle devam eder. Çok iyi cevaplar veriyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Günlük gülistanlık. Muhtemelen ilk sorduğum soru da bu arada doğruydu. Buraya kadar her şey günlük gülistanlık. Bir de arama kısmını deneyelim. Mesela burada ne sorabiliriz aramayla alakalı? Mesela diyelim ki son dakika haberlerini özetle, Türkiye kaynaklı olsun hepsi diyelim. Ya arama özelliğini en iyi bu şekilde tespit edebiliriz. Bakalım bugün olan haberleri yakalayabilecek mi? Şu an evet, son dakika haberler nokta com, T R T Haber, N T V Habertürk sitelerine bir bakış atmış. Bakalım neler bulacak oradan. beş tane bize sonuç çıkarttı. Terör operasyonu, güvenlik ve askeri haberler, adli süreçler, yerel uyarılar, ekonomi ve piyasa gelişmeleri, siyasi mesajlar. Tamam, verdiği cevap bence yine güzel. Şimdi o üç mini High'ı denemek istiyorum aslında ama o üç mini High'a çok ihtiyacımız olmadı şu ana kadar. O üç mini kendisi fazlasıyla başarılı gördüğüm kadarıyla. Hatta bence fazla başarılı benim gördüğüm kadarıyla. Ortalama bir kullanıcının isteklerinin büyük çoğunluğuna tek başına cevap verebilecektir. High'ı nerede kullanmak istersiniz? Çok karmaşık bir sorunuz, sorgunuz vardır elinizde. Ve bunu yaparken en azından düzgün bir şey versin bana, düzgün bir çıktı versin diyorsanız eğer ki o noktada o üç mini High'ı kullanabilirsiniz. Ama o üç mini'nin kendisi şu an için bana fazlasıyla yeterli geldi. Kullanabilirsiniz.
Dosya yüklemiyorsanız eğer ki dosyayla işiniz yoksa bence şu an o üç mini kullanmak o bir kullanmaktan çok daha mantıklı. Hem çok daha hızlı cevap veriyor hem de ben gördüğüm kadarıyla çok stabil cevaplar veriyor. Güzel cevaplar veriyor. Ha, sizin işiniz dosya yüklemekse o zaman O bire geçmek her türlü daha mantıklı. Çünkü dosya yükleyebiliyorsunuz. Bu kadar basit konu. Dosya yükleyip onun üzerinden sorgu yapmak gerçekten büyük bir rahatlık. O O birde olduğu için hala O bir cazibesinden bir şey kaybetmiş değil. Sadece artık farklı klasmanlar için farklı liderlik seviyelerine sahip birden fazla modele sahip olmuş olduk. Ve artık gelişmiş akıl yürütme özellikleri ücretsiz kullanıcılara da geldiği için bunun katkısını fazlasıyla göreceğimizi düşünüyorum. Video bu kadardı. İlk bakışta en azından aşağı yukarı modelin bize neler sağladığını, nasıl bir performans sağladığını birazcık böyle yakından bakmış olduk. Daha detaylı video yakın vakitte gelecek. Hatta iki sıfır Flash, DeepSeek R bir bir sürü modelle karşılaştırmayı düşünüyorum. Daha detaylı video yapmayı düşünüyorum. Onları yaptığımda muhtemelen ne zaman yaparım bilmiyorum ama pazartesi veya salı geleceğini tahmin ediyorum o videonun da. Yaptığımda görüşmek üzere o videoda zaten. Haber vermiş olurum yine topluluktan haber vermiş olurum sizlere. Katıl üyeliğim açıldı bu arada. İsterseniz katıl üyeliğinden gönülden destek olmak isterseniz bana üye olarak destek olabilirsiniz. Herhangi bir ayrıcalık sunmuyorum. Sadece destek olmak isterseniz size bunun için bir yol sunuyorum. Tamamen size kalmış. Eğer ki gönlünüzden kopuyorsa bir destek, öyle bir fırsatınız var artık. Bütün destekleriniz için ister katıl üye olun olmayın. Her türlü desteğiniz için sonsuz, sonsuz kadar teşekkür ederim. Video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.